Hoş geldiniz. Sayfa 185'i yapacağız. Sayfa 185'te birinci soruyla başlayalım. Eğimi istiyor. Eğim x'in katsayısıdır y tek başınayken. X'in katsayısıdır. M harfiyle gösteriyorduk eğimi. Ya da hiç M yazmayayım. Şuraya parantezin içinde M yazayım. 3. Burada x yok. X'in katsayısı olmadığı için 0. Yani 5 artı 0x gibi düşünebilirsin. Burada x'in katsayısı eksi 2, eğim eksi 2. Burada y'yi yalnız bırakmak için buraya atıyorsun. 2x eksi 6 kaldı. Eşittir. 5y olarak geçti. Eksi 5y buraya artı 5y olarak geçti. 2x eksi 6. İki tarafı da 5'e bölüyorsun. Burayı da burayı da 5'e böl. 2 bölü 5x eksi 6 bölü 5 eşittir y. Y tek başına kaldı. X'in katsayısı 2 bölü 5. Demek ki bu da 2 bölü 5'tir. Burada bu duruyor. Bunu buraya atıyorsun. 5 eksi 4x bölü 3 bölü 3 bölü 3. Bunlar gitti. Y eşittir 5 bölü 3 eksi 4 bölü 3. Eksi 4 bölü 3'tür burada y'nin katsayısı. Burada da y yok. Dolayısıyla burada da tanımsızdır diyoruz. Y'yi tek başına bırakıyorduk ya, tek başına bırakacak bir y bile yok. Ama eğer grafikten göstermek istersek x, y neydi? Y eşittir 5. 5 burası olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Bu dikkat ettiysen paralel olduğu için bu ikisi arasında hiçbir eğim farkı yok. Dolayısıyla buradaki eğim sıfırdır. Burada ise tanımsız olmasının sebebi şudur. X eşittir eksi 7 burası olsun. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7 olsun. X eşittir eksi 7. Burada da eğim sonsuza kadar gideceği için yukarıya sen buradan aşağıya bir şey indiremezsin. Ama mesela burada olsa eğim meyim yok. Düz yolda gidiyor. Hiçbir yokuş yok, iniş yok. Araba olduğunu düşünürsek bunun. Buraya araba koysan hiçbir şey değişmez. İnemez çünkü dimdik olduğu için 90 derecelik bir açıyla y'ye paralel olduğu için araba koyamazsın. Bir yokuş ya da iniş yok. Eğimden bahsedemeyiz. Tanımsız. Ben bu şekilde kodlamayı sevmiyorum ama aşağıda verilen eğim değerlerine göre doğru grafiklerinin sağ mı yoksa sola mı yatık olduklarını belirleyiniz demiş. Şöyle olduğunda, yani ben şöyle diyorum. İşte yokuş çıkıyorsa eğer, yukarı doğru çıkıyorsa, artıyorsa pozitiftir. Böyleyse iniyorsa, bu tarafa doğru aşağı doğru iniyorsa negatiftir. Burada gördüğün gibi sola yatık sağa yatık ne demek? Bu sola mı yatmış? İyi, sola yatık bu o zaman. Yok, sağa yatık negatif olduğu için.
Ne koyacağız buraya? Tik mi koyacağız? Sağa yatık. Negatiftir. Pozitif olduğu için sola yatıktır. Pozitif olduğu için sola yatıktır. Negatif olduğu için sağa yatıktır. Üçüncü soruda aşağıda verilen grafiklere göre eğimi belirleyiniz diyor. Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Buranın uzunluğu 3 birim. 1, 2, 3. Buranın uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5 birimdir. Buranın uzunluğu 3 birimdir. Buranın uzunluğu 5 birimdir. 3 bölü 5'tir buranın eğimi. O da işte 3 bölü 5 olarak kalsın. Ama burada dikkat ettiysen aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru ineceği için araç negatif eksi 3 bölü 5'tir. Burada yukarı doğru çıkacağı için araba çizmeye çalışıyorum da ne çizdim belli değil. Uzay kapsülüne benzedi. Yukarı doğru çıkıyor. Artacaktır. Pozitiftir. Bu üçgene bakıyorum, buradaki dik üçgene. Burası 2 birim. Burası 5, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 2 bölü 4. Ama pozitif 2 bölü 4. 2 bölü 4 de ne demektir? 1 bölü 2'dir. Dördüncü soruda yandaki yolun eğimi %5'tir. Yolun yüksekliğini bulunuz diyor. Zaten bulurken şu yüksekliği şuna bölerek buluyorduk. X'i 12'ye bölerek buluyorduk eğimi. M dediğimiz eğim. M harfiyle gösteriliyor. %5. %5 yani 5 bölü 100. İçler dışlar çarpımı yaparsak 60 olur burası. 100x eşittir 60. İki tarafı da 100'e bölersen x 60 bölü 100. Yani ne demek 60 bölü 100? 6 bölü 10 ya da 0,6 da diyebiliriz. Demek ki burası 0,6 metreymiş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.